Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese bol bereketli hayırlı üretimler dilerim. Arkadaşlar güzel haberlerimiz var, kötü haberlerimiz var. Seneye çekeceğimiz güzel kuşlarımız var. Yavrularımız yeme düşmeye başladı ve birçok konu var bugün konuşmamız gereken. Ee, öncelikle salmamızı göstertelim. Ee, gördüğünüz gibi e, salmamızda bir değişiklik yok. Dediğim gibi tekrar kuşlarımızı yeme indirmeye başladık. Şurada bir tane renk güzel on numara bir renk kuşumuz var. Hafif de böyle fünyesi var dostlar. on numaraya yavrular geliyor bakalım. Oğlum sen biraz erken inmişsin. Bakın buraya e, güzel renkler geliyor dostlar. Yeme indirdiğimiz, bugün indirdiğimiz kuşlar var bakın. Şu güzel bir Çekoslovak D F erkek yeni sahibini buldu arkadaşlar. E, yavrularımızı görüyorsunuz. İçeriği göstertelim biraz da. Çekoslovak gördüğünüz gibi on numara. Piyasanın Çekoslovak'ı tabii ki. Benim gözümde yerli. Kafeslerimizi boşaltmaya başladık. Bildiğiniz gibi sultanlar gelecek en kısa zamanda. Buraya arkadaşlar hangi takımı atsak diye çok kararsız kaldım. Ee, bilemiyorum hangi takımı atmam gerektiğini. Bu jumbo ile bu on numara arkadaş oldu. Şey, eş oldu pardon. Bakın oraya gitti bak. Bak seyret. Hiç birbirlerinden ayrılmıyorlar. Onu da söyleyeyim. Bu jumboyla bu çek kuşumuz çeki dinlendirmeye çekmiştik. Gördüğünüz gibi. Bunları atalım mı atmayalım mı sizce? Onları bana bildirin. Ee, buraya ne takım atalım? Sultan takımlarımız gelecek bildiğiniz gibi. Kafeslerimiz yavaş yavaş boşalmaya başlıyor. Ee, mama yaptım verdim bugün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yavrularımız son hız yeme düşmeye devam ediyor. Spangle gördüğünüz gibi bu kuş. Yanındaki de spangle. Arkalarındaki parçalı sarılar. Bir D F'miz ve bir sarı şeyimiz daha var, parçalımız. Gördüğünüz gibi bir tanesi yemlikte spanglenin. Spangle yönünden bayağı ki iyi gittik arkadaşlar bu sezon. Özellikle son ağızlarda erkeğimiz jumbo erkeğimiz tüye girmiş. Dostlar şimdi gelelim asıl mevzuya, asıl videonun başlığına. Bu takımı bildiğiniz gibi eşe attım, yumurtalı bir şekilde satmayı düşünüyorum. Önceki videomdan gördüğünüz gibi. Seneye full damızlık arkadaşlar bu kuşlar. Bu gördüğünüz iki kuş. Seneye gelin benim damızlığım. Çünkü hepsi dişi çıktı dostlar. Bir dişi bir erkek ayarlayamadık. Bir abimiz istemişti. Ee, hepsi dişi çıktı. Yuvalımızda da iki tane var. Damızlıklarımız arkadaşlar. Ee, bir tanesi zaten fünyeli. Fünyeli bunun bir önceki Guguluşka kardeşi, kardeşi de vardı. Bildiğiniz gibi. Ee, Mamaya gömüldü hayvan maşallah. Babası yanında, annesi karşıda. Bir mavi takım arkadaşlar adeta on numarada takım oldu yani. Ee, gördüğünüz gibi bu fünyeli e, bir karın kardeşi bir önceki ağızdan bir erkeğim var. Bu ağızdan erkek çıkmadı, tekrar söyleyeyim. Ee, seneye süper bir damızlık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Seneye bir yatırım yapmış olduk. Yani şimdi altın alıp bozdurursunuz ya, bakın kanat genişliğine. Bu kuşları piyasada jumbo diye satarlar dostlar bak. Önceki kardeşleri İstanbul'a göndermiştim. İstanbul'dan Burak abime buradan selam olsun. Hala takip ediyorsa yorumlarda belirtsin. on numara gördüğünüz gibi fünyeli verdi bir tane gene. Veriyor arkadaşlar çok şükür. on numara babasını görüyorsunuz şu an. Babası falan on numara büyüklüğü. Yavrularının büyüklüğü daha güzel tabii ki. E, yavrusu iyi bakılmış kuş. Yavrudan her zaman iyi olur. Mamayı çok alta döküyorlar dostlar ya. Şöyle gösterelim. E, muhabbetlerde kafeslerinin altını çıkartabilirim, alt kafeslerine bilginiz olsun. Sizce çıkartalım mı? Gördüğünüz gibi dostlar babası da geliyor yemek yiyor. Maşallah demeyi lütfen unutmayın dostlar. Şöyle kapımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi dostlar seneye on numara geliyor. Ee, almak isteyenlere sesleniyorum. Fiyatım yüksek dostlar. Bana lütfen yazmayın. Jumbo fiyatına veririm verirsem. Bilginiz olsun. Ama full damızlık düşünüyorum. Arkadaşlar yani biliyorsunuz zaten bunlar hep e, iri kuşlar. Üst vasıf Çekoslovak. Şöyle göstertelim. Netlemedi. Heh. Kurban olurum seni verene. Bakın mamamızı da görüyorsunuz. Mama genellikle iri olmalarını sağlıyor dostlar. Hayvanlar zaten yedikleri şeyden etkileniyor. Bakın. Büyüklüğüne bak hayvanın maşallah. Şöyle bir odaklayalım, netleyelim. Bak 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 kanada bak bak. Adeta şov yapıyor ya. Oğlum seneye sen çok güzel çalışacaksın kızım. Duydun mu? Zıpla yukarı hadi. Dostlar ne diyorsunuz bu takım hakkında, yavrular hakkında? Fiyat ne hak eder? Yorumlarda bir belirtin arkadaşlar. Sizce ama fiyatımı cidden diyorum yüksek söylerim. Çünkü yani boru değil şöyle takım.
Güzel yavrularımız var. Hepsi dişi olmasaydı dediğim gibi rezerve etmiştim, satacaktım da hepsi dişi de olunca sıkıntı oldu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Jumbo ile İngilizimiz yan yana bildiğiniz gibi. Daha bir icraat yok, bakalım. Fazla acele etmeye eş tutarsa yumurtlar zaten arkadaşlar. E, çekmemi istediğiniz konu falan var mı? Gene biraz ısladım. Odanın şu an en sıcak saatindeyiz. Ee, nem otuz iki, sıcaklık otuz bir arkadaşlar. Bakın yavrularımız da yatıyor renk renk. Topal kuşumuz bayağı bir iyileşti bu arada. Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar ya. Hay maşallah. Gördüğünüz gibi dostlar, yavrular gelmeye devam ediyor. Sultan takımlarım en kısa sürede gelmeye gelecek. Şu an konuşacak pek konumuz kalmadı. Ondan dolayı e, soru sorun arkadaşlar. Instagram canlı yayınlarına katılın. E, konuşalım arkadaşlar. E, görüş ve önerilerinizi lütfen yazın. Konuşalım, görüşelim, ne yapalım, ne edelim, hepsini konuşalım arkadaşlar. Tüye girme ile ilgili yarın bir video çekmeyi düşünüyorum bu arada. Bilginiz olsun. Ee, öyle yani arkadaşlar, damızlıklarımız seçildi. Ee, hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basıp böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basıp Instagram adresim serkan alt tire D R K seksen, oradan da canlı yayına katılıp görüş ve önerilerinizi bildirip soru sorup cevap alabilirsiniz dostlar. Herkese hayırlı üretimler, bereketli üretimler diliyorum dostlar. Beni e, takip etmeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun dostlar.